Hepimiz kucaklıyoruz. Burada yapılanın ne olduğunu bir kez daha size anlatayım. Bile, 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 bile değil, bilip dilleye dilleye çalışırız. Bizler bilip dinleyenleriz. Her nefesi kelamla dinleyenleriz. Bilmeden hiçbir bilgi dinletmeyiz. Bilmeden hiçbir dürümde kontrol kurmayız. Her bilgimiz biliş halinde olduğumuzdandır. Kur'an dediğim zaman bilip dinleneni kastederim. Bir tek Kur'an olduğunu düşünün. Her bilen o Kur'an'ı dinler ve o Kur'an tüm insanlığın bilgisidir. Hepimizin bildiği, hepimizin birliği, hepimizin yüreği o Kur'an'da kodlanmış haldedir. Ve Kur'an'dan başka bir şey değil hiç kimse. Ve biz dünyalılar, kokuyu yükselttikçe ilmi kapı açar, her şeyi dilleriz. Ve diri olup dilleriz. Ummana insandan söz ederiz ve insanı insanlığı dinletiriz. Çan çaldı ya, işte bu.